Merhaba arkadaşlar. Bu hafta WL'de Premier Lig haftasındayız, Champions'ta. Bu haftaki WL biraz kötü geçti. Yani 11.000 9 mağlubiyet, 11 galibiyet, 9 mağlubiyet. Yani 6 tane daha mesela kazanabileceğim çok rahat maç vardı. Nedense bu hafta olmadı. Yani oyunda şöyle bir şey var, anlayamadım. Geçen hafta adam yiyen stoper bu hafta herkese gel geç diyor. Mesela Ham bütün ikili mücadeleleri neredeyse kaybetti. Geçen hafta o kadar övdüğüm Athena bütün ikili mücadele neredeyse kaybetti. Yanına biri geldiği zaman hemen topu verdi. Yani hiç tutamadı. 11 galibiyette kaldık bu hafta ama 17 çok rahat olabilirdi. Yani son saniyede hatta Best arka direkte bomboş, boş kalenin önünde topu vurmadı. Ayağına falan dolandırdı falan. En son avuta çıktı şut çekmek varken. Mesela öyle bir maç kaybettim. Uzatmaya gidip. Normalde golü atsa maç bitiyordu. Karşı karşıya çok gol kaçtı ama yani gol kaçırmaktan ziyade daha çok savunmada, yani oyuncularda çok büyük sıkıntılar gördüm. Vidic geçen hafta adam yiyordu resmen. Ama bu hafta yok yani. Nedense her gelene geç dedi, her gelene geç dedi. Hatta ben Division'da Fenerbahçe kadrosu kullanıyorum Evo. 82'lik Çağlar'ım var. Evo. Tek Evo yaptım. Atomik Defans Evo'su olması lazım. Yani görseniz Johan Cruyff, Golazo Johan Cruyff'a geçit vermedi. Hatta onu da koyacağım videoya. İzleteceğim size onu da neler yaptığını. Hatta Totti Smith olması lazım ya da Kerr, tam hatırlayamıyorum hangisi. Ona da geçit vermedi. Ama Vidic her gelene geç dedi, her gelene geç dedi. Akanji, Evo'su, Maldini. Ya Maldini sırtına, biri sırtına Maldini'yi aldığı zaman çok rahat dönebiliyor. Anlamış değilim. Çok ilginç. Yani kim olursa olsun 85'lik bir forvet de olsa, bir Team of the Week forveti de olsa hemen alıp dönebiliyor. Yani Maldini önündeki bire birdeki adama herhangi bir şey yapamıyor. Kenardan, sağından, solundan daha çok müdahale edebiliyor. Savunma oyuncularına zaman zaman bir şeyler oluyor. Ben anlamıyorum. Yani görüyorsunuz siz de. Siz de belki yaşıyorsunuzdur. Yani bu hafta mesela bugün bir kadroyla oynuyorsunuz. Bir taktikle oynuyorsunuz. Sonraki gün o taktik ne işlemiyor, o kadro işlemiyor, o oyuncular işlemiyor. Sanki yeni promo geldikçe eski futbolculara bir şey oluyor gibi. Anlamadım. Savunmadan çok çektim. <laughs> Bu yüzden bu hafta Champions ödüllerinden Saliba çıktı. Seçeneklerden biri de Alisson'du. Çeh SBC'sini yapınca ben Saliba'yı çekmeyi tercih ettim. Satılabilir de Gabriel çıkardım. Onun da Evo geldi. Evo yapacağım. Yükselteceğim. Forvet'e Watkins'i çektim Champions'tan ödüllerinden. Odegaard SBC'sini yapıyorum. Bitirince onu koyacağım. Orta saha McAllister'ı koydum. Çıkmıştı. Yani McAllister hakkında çok iyi şeyler duymadım ama bence çok iyi kart. Omuz omuza mücadeleyi kaybetmiyor. Çok iyi paslar atıyor. Ortaları çok iyi açıyor. Savunması da hücumu da gerçekten çok iyi. Ben size oynamanızı tercih ederim. Şu anlık yani diğer kartları deneme fırsatım olmadı. Keşke çıksa da olsa ama paket şansım çok düşük. Yani Toti'de de 600-700 paketten sadece bir tane Toti çıkardım. O da Karşa'ydı. Yani bir liste yapılsa herhalde 22 futbolcu içinden Toti'lerden en son yani 20. 19. 18. futbolcu falan olur. Geri kalan promolardan da şu ana kadar işe yarar bir şey çıkmadı. Orta sahaya Essien'i SBC'sini yapıp Evo yapıp update edip onu kullanıyorum şu an için. Bir yana McAllister'ı koydum. Odegaard'ı koymayı düşünüyorum SBC'si bitince. Garnacho çıkardım. Sol kanada Garnacho'yu koydum şu an için. Best'le halen devam ediyor olacağız. Şu anlık oyun bu şekilde. İnşallah paket şansımız artar ve daha iyi oyuncular olur. Daha iyi oyuncular çıkartırız. Yeni gelecek promoları da merakla tabii ki bekliyoruz. Umarım sizin için de güzel geçiyordur ve güzel kartlar çıkar. Güzel oyuncularla oynarsınız. Hepimize inşallah bir Van Dijk, bir Haaland rast gelir.
Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Like'larsanız, takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için.